Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda siz değerli izleyicilerimle Samsung telefon alınır mı, alınmaz mı bunun hakkında konuşacağız. Sizlere dolaylı olarak 10 yıllık, doğrudan 6-7 yıllık Samsung deneyimimi anlatmış olacağım. Çıkarımlarımı sizlere sunacağım. Böyle güzel bir sohbet videosu olacağını düşünüyorum. Çayınızı, kahvenizi, yemeğinizi artık neyse alıp gelin. Öncelikle birazcık Samsung deneyimime değineyim. Daha sonrasında videoya geçelim. Benim Samsung'la tanışmam tuşlu telefonlarıyla başladı. O zamanlar babamda Samsung'un tuşlu bir telefonu vardı. Onu açıp oyun oynardım vesaire. Daha sonrasında bir zamanlar ülkemizi kasıp kavuran S3 Mini ile tanıştım. Onu kullandım. Note serilerini kullanma şansı yakaladım. Onlarla fotoğraf çekebildim. Video çekebildim. A serisi, S serisi bunların hepsi elimden geçti arkadaşlar. Eski Note serilerini de biliyorsunuz zaten. Şu an kullandığım telefon da Samsung. Daha önceki telefonlarımın hepsi de Samsung'tu. Ailemde de zaten Samsung dışında telefon kullanan yok. Akrabalarımın da %90'ı Samsung kullanıyor. Yani bir nevi Samsungçu bir aileyiz diyebilirim. Bu bilgileri de verdikten sonra videomuza geçelim diyeceğim ama videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar kullanım ömründen bahsetmek istiyorum. Yani şu sıralar böyle iPhone'un kullanım ömrü bayağı övülüyor. Tabii ki siz de doğal olarak Samsung'un kullanım ömrünü de merak ediyorsunuz. Bir Samsung telefon alırsam kaç yıl beni götürür, kaç yıl sonra değiştirmek zorunda kalırım vesaire böyle düşüncelere mutlaka kapılıyorsunuzdur. Aslında Samsung iPhone gibi birkaç model üretmediği için seriden seriye göre bunu değerlendireceğim. Özellikle S serisi bir telefon alıyorsanız içiniz rahat olsun. Telefonun minimum 3-4 yıl kullanım ömrü oluyor. Zaten telefonlar minimum 2-3 yıl Google güncellemesi alıyorlar, yani Android güncellemesi alıyorlar. Daha sonrasında da işte 4 yıl falan güvenlik güncellemeleri devam ediyor. Bu güncellemelerle beraber telefonun minimum 3-4 yıl bir ömrü oluyor. Daha sonrasında da sizin tamamen keyfinize kalmış. İşte telefonda hafif yavaşlıklar olabilir vesaire. Bunlardan hoşnut olmazsanız değiştirebilirsiniz. Ama 3-4 yıl gerçekten güzel bir kullanım vaat ediyor ve kullanılıyor arkadaşlar. Son zamanlarda ülkemizde çok satılan A serisine değinecek olursak bu seride de aynı şeyleri söyleyebilirim. Fakat A serisi birazcık bildiğiniz gibi geniş bir seri. Yani A10 ile işte A70 arasında bayağı fark vardı. Tabii ki bu yıl olarak konuşursam mesela A13 ile A73 arasında bildiğiniz gibi bir sürü fark var. Büyük bir uçurum var yani. Bu yüzden değerlendirmeyi birazcık daha modellere indirgeyelim. Daha öncesinden A10 telefon kullanan bir tanıdığım vardı. Ayrıca A10 şu an benim elimde de bulunuyor. Yani bu yıl olarak değerlendirirsek 2023'ün bir A13'ü M13'ü diyebilirim. Bunlar tabii ki A serisinin giriş seviyesi telefonları oldukları için çok bir özellik beklememek gerekiyor. Kullanım ömrü açısından yine bunlar da 2 yıl güncelleme alıyorlar.
Fakat ilk yıl gerçekten güzel bir performans veriyor. Bir yıldan sonra arkadaşlar güncelleme ile performansta birazcık yavaşlık olduğunu söylemek zorundayım. İkinci yılda gerçekten ciddi kasma donma sorunları yaşayabiliyorsunuz. Çünkü artık güncellenen sistem telefonunuz tarafından kaldırılamayabiliyor. Yani telefonunuzun donanımı yeni gelen Android güncellemesini kaldırmakta güçlük çekiyor. Birazcık daha geçişlerde yavaşlığı hissedebiliyorsunuz veyahut da bazı uygulamalara girerken gecikmeleri fark edebiliyorsunuz. Tabii ki bu gecikmeler ilk yıllara göre, tutup da bunları bir iPhone'la vesaire kıyaslamıyorum. Tamamen telefonun kendisiyle kıyaslıyorum. İlk yıllara göre ciddi anlamda bir yavaşlık hissediyorsunuz. Yani birinci yıla göre ikinci yılda cidden büyük bir yavaşlık görüyorsunuz. Öte yandan Samsung'un A53, A73 bu segmentlerine bakarsak, yani A70, A50 serisine bakarsak bu telefonlarda böyle bir şey pek söz konusu değil. Donanımları zaten güncellemeyi kaldıracak düzeyde. Bu telefonlar da bize yaklaşık 3-4 yıl kullanım garantisi vaat ediyor diyebilirim. Fakat S serisi kadar dayanıklı olduklarını söyleyemem. 3. 4. yılda kasma donmayı mutlaka hissedeceksinizdir. Ama bu modellerin de S serisiyle yarıştığını unutmayın. Yani Samsung'un içerisinde bir yarışma yaparsak bu modellerde kesinlikle S serisiyle kıyaslanabilecek derecede kalitelilerdir. Sizden ricam, eğer bu modelleri kullanıyorsanız, yani Samsung'un A50, A70 serilerinden birini kullanıyorsanız, tabii ki A52 olabilir, A51 olabilir, A70, A71 olabilir. Bu serilerden birini kullanıyorsanız yorumlarda telefon hakkındaki bilgileri, görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Kaç yıldır kullanıyorsunuz, kullanım ömrü nasıl gidiyor, bataryası nasıl gidiyor vesaire, bunları bizzat birinci kişi ağzından okursak daha güzel olacaktır. Sanırım bu anlattıklarımdan sonra kullanım ömrü konusunda kafanızda bir şeyler canlanmıştır. Tek tek modellere değinmek istemiyorum. Yoksa bu videoyu 2-3 günde bitiremeyiz. Kısaca özetleyecek olursam Samsung telefonlar en küçüğünden en büyüğüne size minimum 2 yıllık bir kullanım ömrü sunuyor. Daha pahalı telefonlara çıkarsanız, yani yine Samsung içindeki daha pahalı telefonlara çıkarsanız bu 3-4 yıla hatta 5 yıla kadar çıkabilir. Aslında kendi kullanım şeklinize de bağlı, kullanım tarzınıza da bağlı. Gelelim ikinci olarak Samsung'un batarya ömrüne. Açıkçası ben Samsung'un giriş seviyesi telefonlarındaki batarya ömrünü gayet beğeniyorum. Önceleri 3500-4000 mAh koyarken son yıllarda 5000 mAh sabit bir batarya koyuyorlar ve bu batarya sizlere minimum 10-12 saat bir ekran süresi veriyor ve bu değer gerçekten güzel. Eğer güç tasarruflu modunu alırsanız bu 14-15 saatlere kadar çıkabilir.
Bir günü full oyun oynayarak geçirdiğinizde ise yaklaşık 7-8 saat bir ekran süresi verecektir. Daha üst modellere geçtiğimizde ekran süresi bir tık azalabiliyor arkadaşlar. Bunun sebebi tasarımının daha ince ve daha detaylı olması. Bildiğiniz gibi batarya telefona birazcık kalınlık katıyor. Fakat tasarımda ince zarif görünmesi için bataryayı birazcık küçültmeleri gerekiyor. Bunu S serisinde görebilirsiniz. 3800 mAh bir batarya bulunuyor genelde S serisinde. Bu Samsung'un pahalı telefonlarında ise yaklaşık 7-8 saat bir ekran süresi alacaksınızdır. Bu da normal bir kullanımda 1-1,5 gün diyebiliriz. Ortalama bir değerdir bu Samsung için. Her Samsung telefonu yaklaşık 1-1,5 gün sizlere ekran süresi verir. Yani 1-1,5 gün kullanım ömrü verir. Ben telefonu gayet yoğun kullanan biriyim. Yani ekran sürem günde yaklaşık 7-8 saatleri geçebiliyor bazen. Telefonumu çok sık şarja takabiliyorum. Fakat Samsung'un bataryası 2 yıl gayet performans düşürmeden gidebiliyor. Şu an elimdeki Samsung modelini gayet sıkı kullandım. 2 yıldır elimde herhangi bir bataryasında işte performans düşüklüğü vesaire sezmedim. İlk günkü gibi çalışıyor. İlk günkü gibi bana bir ekran süresi veriyor. Samsung'un kameralarına değinecek olursak yine arada bir uçurum var. Samsung'un giriş seviyesi telefonlarında kamera o kadar güzel olmazken Samsung'un pahalı telefonlarında cidden dünyanın en iyi kameraları kullanılıyor. Yani telefonlar için olan en iyi kameralar kullanılıyor. Bunun için de kesin bir şey söylemem doğru olmaz. Gidip YouTube'dan inceleme videolarını izleyebilirsiniz. Samsung kameraları hakkında şunu da söylemem gerekiyor aslında. Samsung'u test etmeye başladığımdan beri, yani tecrübe etmeye başladığımdan beri Samsung telefonların kamerası arkadaşlar hep ilk günkü gibi çalışmıyor. Yani örnek veriyorum, ben bugün bir telefonu aldım, Samsung telefonu aldım. Bugün çektiğim fotoğrafla yaklaşık 2 yıl sonra çektiğim fotoğraf arasında dağlar kadar fark olabiliyor. Netlikte bozulmalar olabiliyor, pikselde düşmeler olabiliyor. Bu tüm telefonlarda olan bir şey olabilir fakat benim için eksi bir özellik. Kameranın tozlanmasıyla alakalı bir şey değil bu arada. Ben elimden geldiğince kameramı temiz tutmaya dikkat ederim. Yani telefonun kamerasını. Güvenlik özelliklerine değinecek olursam, yani parmak izidir, yüz tanımadır vesaire, bunlara değinecek olursam Samsung genel anlamda başarılı. Yani en düşük segmentinden en üst segmentine kadar gayet başarılı buluyorum diyebilirim. Hemen hemen hepsinde tepkimeler aynı. Gelelim şimdi arayüz tasarımına. Bu gerçekten benim Samsung'da en sevdiğim kısım. Yani Samsung cidden bu arayüz tasarımını çok çok güzel yapıyor arkadaşlar. İnanın bana, tabii ki bu benim şahsi fikrim, kişiden kişiye değişebilir. Ama bana göre cidden Apple'dan da daha iyi. Hani mutlaka denk gelmişsinizdir. Bazı kişiler böyle Samsung telefonlarının ekranını çeşitli uygulamalarla iPhone'a çevirirler, Apple'a çevirirler. Ben de herhalde bir iPhone telefonu alsaydım çeşitli uygulamalarla Samsung'a çevirmeye çalışırdım.
Cidden çok hoşuma gidiyor. Gayet sade, gayet anlaşılır bir arayüzü var. Her şey elinizin altında, size çok rahat bir kullanım sağlıyor. Tasarımları da özellikle çok güzel. Bu geçmiş güncellemelerde de böyleydi, geçmiş yıllarda da böyleydi. Samsung bence hep modaya ayak uydurabiliyor. Yani o yılın tasarımına gayet güzel ayak uydurabiliyor. Rakiplerinin karşısında ezilmiyor. Dış tasarıma gelirsek o da yine gayet güzel. Samsung'un kendine özgü bir tasarımı var. Herkesin farklı bir görüşü olacağı için bu konuya pek de değinmek istemiyorum. Son olarak da sağlamlığına değinip videoyu bitirelim. Açıkçası ben şu ana kadar Samsung'u hiç kılıfsız, ekran koruyucusuz kullanmadım. Zaten Türkiye şartlarında Samsung alan bir kişi bu şekilde korumaları mutlaka yapacaktır. Ekran koruyucusuz kullanan zaten yoktur. Kılıf kullanımı da ülkemizde gerçekten çok yaygın. Kılıf kullanmayan neredeyse yok denilecek kadar az. Ben son 2 yıldır böyle birazcık daha sağlam bir kılıf kullanıyorum. Tabii ki burada amacım kılıf reklamı yapmak değil. Ama şöyle sizlere göstermek için ekrana fotoğrafını getireyim. Bu şekilde bir kılıf kullanıyorum. Yaklaşık 5-6 kere telefonu düşürdüm. Bel mesafesinden, yani normal gündelik kullanım mesafesinden herhangi bir çatlama, çizilme vesaire olmadı. Tabii ki bunda kılıfın da büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Samsung'un yine sağlamlığı da modelden modele değişiyor. Fiyat arttıkça sağlamlık da artıyor diyebilirim. Genel olarak bu şekilde. Şu ana kadar Samsung telefonu kılıfsızken bir kere düşürdüm. Normal evdeki betona düşürmüştüm. Çok yüksek bir mesafe değildi fakat birazcık sert düşmüştü. Onda da herhangi bir şeyle karşılaşmadım. Ama o düşürdüğüm telefon S serisiydi. Yani S serisinin de birazcık daha sağlam olduğunu söyleyebilirim. Siz yine Samsung bir telefon alacaksanız kılıf ve koruyucu da almayı unutmayın. Sonuçta o kadar para veriyorsunuz. Telefonunuzu da mutlaka koruyun arkadaşlar. Yani işte 50-60 lira vermeyeyim demeyin. Benim bulunduğum ilde inanın kılıf internetten bile daha ucuz. Ben bu kılıfı yaklaşık 30 liraya almıştım. O zamanlar 100 liraya falan satılıyordu. Ekran koruyucusunu da yaklaşık 10-15 liraya yaptırmıştım. Tabii ki benim bulunduğum ilde de bunları çok çok daha pahalı fiyatlara satanlar mevcut. Fakat siz de bulunduğunuz ilin ucuz yerlerini mutlaka biliyorsunuzdur. Oralara gidin, uygun fiyatlı kılıflar alın. Sağlamlığına dikkat edin, telefonunuzu da koruyun arkadaşlar. Benim Samsung hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bir şey unutmamışımdır. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Siz de Samsung telefon hakkındaki görüşlerinizi yoruma yazarsanız yeni gelecek arkadaşlar da sizden faydalanmış olur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.